Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Atay'la beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Uzun zamandır herhalde sizin de beklediğiniz bir aracın içindeyiz. 350Z'nin içindeyiz. Ama cabrio modeli. Aracımız da bu sefer çok modifiyeli değil, bir tek egzozunda var. Sesini zaten dinlettireceğiz.
Aracımız 2006 model. Birinci facelift versiyonu. Toplamda iki kere makyajlanıyor.
Makyaj geçiriyor.
Aynen. VQ35DE var ama Rev-Up versiyonu var.
Aslında da böyle önemli makyajlar geçiyor. Sadece kozmetiksel değil.
Aynen. Sadece kozmetik değil.
Ben de tam olarak bilmiyordum onu. Motorda da böyle temel bayağı büyük değişiklikler oluyor.
Evet.
Özellikle ikinci makyajda.
Aynen. Özellikle ikinci makyajda büyük değişiklikler oluyor. Bunda da yine kayda değer değişiklikler var. İlk modele göre.
İlk motor zaten 280 beygir.
Aynen 280 PS. Yani tam değerlerini bilmiyoruz ama hemen hemen böyle.
Çünkü aslında fabrikanın verdiği değerde de dyno'da çıkmıyor.
Aynen. Aynen Dyno'da 3 modelde de çıkmıyor.
Üzücü aslında.
Öyle evet. Bu 301 PS ruhsatta yazan. Dyno'yu çıkarmadım. Bilmiyoruz ne kadar.
Dyno'da da herhalde bir 10 beygir aşağı çıkıyor değil mi?
Aynen. Evet.
290, 285.
Aynen genelde öyle. Aynen 350 Nm civarında torku var.
Bundan sonra da 313.
Aynen 313 PS'lik modeli var bundan sonra da. O tabii 370S motoruna daha benzer özelliklere sahip.
Ve yüklemeye de herhalde daha dayanıklı değil mi o?
Aynen yüklemeye daha dayanıklı. Bu VQ35 kodlularda yani DE kodlularda genelde forged şeyler kullanılıyor.
Yüklemek istiyorsan illa forged'laman gerekiyor.
Aynen bunlar aynen illa gerekiyor. Diğerinde 450-470 beygirlere kadar hiç motora dokunmadan aynen stok olarak tabii bir beslemeyle turbo veya supercharger aynen güçlendiriyor.
Stock internal supercharger. Sen ama o niyetle almadın zaten bu arabayı yüklemek için.
Ben o niyetle almadım. Zaten 350Z Nismo hedefimdi. İsteğimiz doğrultusunda bir araç bulamadığımız için aynen birden cabrio keyif arabası haline şey yapalım.
Çok zıt bir yöne kaydı aslında değil mi? Birden cabrio oldu araba.
O <laughs> amacımız o olsun dedik. Zaten hani gırtlak dolusu tüm ihtiyaçlarımızı 2006 model bir araca göre karşılıyor araba.
Kasetimiz bile.
<laughs> Aynen kasetimiz daha ya o kadar karşılıyor.
<laughs> Zeki Müren dinleriz artık kasetini.
<laughs> Aynen. Öyle genel olarak.
Hiç şeyi kullanma fırsatın oldu mu bunun işte 280 beygirliği?
Yok, başka varyasyonunu hiç kullanmadım. Amerika'daki özellikle forumlarda genel olarak insanlar bu bizim bulunduğumuz modeldeki Rev-Up motorundan şikayet ediyor. Çünkü asıl yağ kullanım mevzusu, hani yakma mevzusu, aynen eksiltme mevzusu bunlarda başlıyor.
Eksiltme.
O yüzden millet ya
Birazcık arabanın ününü şey yapıyor, zedeliyor.
evet, millet ya DE'yi tercih ediyor ya da HR kodlusunu tercih ediyor. Buna bulaşmıyorlar genelde.
Hazır yol boşken istersen bir sesini dinletebiliriz.
Tabii.
Sadece son susturucumuz var.
Aynen, sadece Invidia'nın Catback egzozu var.
Tabii cabrio olunca ciddi rüzgar sesi artıyor.
Evet. Aynen öyle. Şey açıldı.
Havalanıyoruz.
Dur.
Hocam uçuşa geçti.
Hocam şu şey açıldı ya.
Fiyat olarak da bahsedebiliriz istersen. Üzücü bir noktalardan bizim ülkenin fiyatlarıyla Almanya'daki bu arabanın
Evet. Fiyat olarak bu araç 10.000 euroya aldım ben.
şu anki günlük kurla herhalde 87-86 bin TL'ye geliyor.
Şu an aynen ben 55.000 iken almıştım. Şu anki 87. Tabii bu şey hani nispeten iyi bir model, alınabilecek daha günlük kullanıma uygun bir model. Hani illa şey neydi, yanlamak için falan böyle kırık çıkık, aynen daha kötü kondisyonda bir 350Z'leri mesela 5000-6000 eurolara bulmak mümkün.
Daha da kötü kondisyonda o herhalde ama 280'lik modeli oluyor değil mi?
Aynen 280'lik model oluyor. Zaten HR dediklerimiz genelde 13.000 euro üstü, 17.000'e kadar.
Piyasası bir tık daha yüksek.
Aynen piyasası daha bir tık daha yüksek ki Nismo'ları da 15.000 20.000 arası yine kondisyonuna bağlı olarak.
Seyrediyor fiyatları.
Aynen öyle.
Vergisini de deneyebiliriz mesela yıllık vergisine kadar.
Vergisi yıllık 250 euro. Yani çoğu dizel otomobilden aslında Almanya'da daha ucuz benzin olduğu için.
Motor hacmine göre değil çünkü emisyona göre de hesaplanıyor.
Aynen emisyona göre hesaplanıyor. O yüzden aynen dizeller biraz sınıfta kalıyor.
Oradan da zaten bir artı kapıyorsun. 3.5 motor olmasına rağmen.
Evet. Onun dışında şeyi çok pahalı. Tabii o benim ehliyetimin yeni olmasıyla da alakalı.
Sigortası.
Aynen sigorta çok pahalı. Mesela adam şu an bu arabada sadece sigorta var, kasko yok. Kaskoya herif çünkü aynen 350 euro istiyor.
Muska var.
10 ayda 3500 euro. Zaten aynen 2 yılda arabanın fiyatı çıkıyor neredeyse.
Arabanın şeyi çıkıyor.
O yüzden mantıksız yani biraz şey yaptırmak.
Kondisyon olarak aslında aracın dışı güzel, sadece kronik sorunu olarak da bu soft touch.
Evet, kronik sorunlar. Evet, soft touch kaplamalar genelde çiziyor. Bu navigasyon çevresi olsun, kol dayadığımız yerler olsun, bu klimanın kısımları olsun.
Bunu da aslında çözüm basit. Bizim sanayide çözüyorlar bunu. Soft touch olarak yapıyorlar tekrar.
Evet, onu aynen orası basit zaten. Zaten şeyleri yaptım. Aynen kapı kollarını yaptım.
Kapı kollarını oraya.
Yani çözümü basit. Bunları tabii şey de yapılabiliyor.
Piyano black yapıyorlar.
Piyano black yapıyorlar, karbon yapanlar var. Onlar da şey yapıyor. Arabanın ya yedek parça kaynıyor araba. O konuda hiçbir sıkıntı yok.
Aftermarket geniş.
Aynen aftermarket bayağı gelişmiş durumda. Hani şey mi ön tamponun mu kırıldı? Ne yapıyoruz? Şey illa aynısını almak zorunda değiliz. Bir sürü varyasyonu var. Bir ton firma şey yapıyor. Çünkü aşırı şey ilgi
Özellikle Hızlı ve Öfkeli'den sonra
aynen özellikle Hızlı ve Öfkeli'den sonra tabii benim için şeyde başladı. Underground'daki yeşil 350Z'den sonra başladı. Öyle.
Veli Site'ın şeyine de kitine de bakmışsın. Sen de o biraz üzüyor.
Aynen. Veilside'ın kitine baktım. Arabanın aynı fiyat.
<laughs>
<laughs> Yani adamlar diyor 2 350Z mi bir Veilside mı diye. O yüzden tabii pek yanaşmadık ama yani arabanın ben genel tasarımını da çok beğeniyorum. Böyle wide body değil ama görüntüsü geniş.
Bir de şu an sende spacer'lar falan da takılı, tam arabayı şey gösteriyor.
Aynen spacer'lar aynen spacer'lar da var. 20 milimetre olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Stok olsa çünkü tam içte oluyor, daha da kötü gözüküyor.
Evet. Zaten önde yok. Onlar istiyor mesela biraz.
Şu an
Arabada hafif yüksek aslında biraz.
tam kıvamında aslında bence ya. Hem sürtmüyoruz etmiyoruz.
Şu an kıvamın... Aa, Türkiye yollarında öyle evet.
Bir de yayları da konforlu arabanın.
Aynen bayağı konforlu. Yani ben bu kadar şey beklemiyordum. Daha böyle otobanda rally spec <laughs> aynen gideriz diye bekliyordum.
Tık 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 gideceğiz. Ama sen daha önce de John Cooper Works kullanıyordun.
Aynen o öyleydi. O tıpkı öyleydi. John Cooper güzeldi ama şeydi rahatsızdı yani. Uzun yol falan işkence.
Exhaust da vardı değil mi onda?
Onda da İskender egzoz vardı. Onda tabii ondaki ses başkaydı. Burada biz limit aynen <laughs> evet ruhsat limitlemesi şey ruhsatta desibel limiti olduğu için belirli bir desibeli aşamıyoruz.
Biz şu an bayağı rahat rahat konuşuyoruz. Şu an ruhsatta 93 desibel gözüküyor.
Aynen 93 desibel gözüküyor. Onu aşamıyoruz. Bir de taktığımız egzoz mesela şu an Nvidia'nın Q1 versiyonu egzoz var. O da TÜV'e işletmeli. Mutlaka aynen hepsi ruhsatta işletmeli.
Ruhsatta hepsi var. İstiyorsan böyle bir 60'tan da bir hızlanabiliriz. Bu sefer inşallah uçmaz kabriyomuz. <laughs>
<laughs> Bu tahmin olacak anlaşıldı.
Bugün sadece 200'e kadar basıyor araba.
Aynen.
Çok zorlama.
Dur, bir duralım yine.
Bir de sağa çekip biz ufak bir mola verelim yine.
Açılmasın. <laughs>
Aracın kronik sorunları arasında herhalde bunu da söyleyebiliriz artık.
Evet.
Yakıt tüketimine de değinebiliriz istersen.
Yakıt tüketimi. Almanya'dan buraya geldim. Valla 10,5 litreyle hani sabit.
Uzun yol zaten. Bir zaman sonra bassan da artık sıkılıyorsun.
Aynen o, aynen uzun zaman. Aynen öyle. Sabit 130 civarıyla cruise kontrol var aynen.
Cruise kontrol var mı yoksa
Şu an açık hatta göstergede gözüküyor. Sabit 130'la 10,5 litreleri gördük ama ben Almanya'da da farkında değildim bu kadar yaktığının. Küçük bir şehirde yaşadığım için. Mesela İzmir trafiğinde bir giriyorsun 19-20 depoya baş aynen.
depo yavaş yavaş azalıyor.
Depo yine iyi hissettirmiyor. 75 litre hacmi olduğu için şey hani aynen <laughs> evet aynen öyle.
Düştüğünü böyle gözüne görmüyorsun ama aslında düşüyor. Daha fazla düştüğü oldu mu yoksa 10 ile 11 arası normal.
Yok şey tek haneliğe hiç inmedim daha. Ya aynen yakıyor.
Yakıyor yani.
Hani 10 yazıyor ama belki de <laughs> yanlış bile olabilir bilmiyorum. O
Bu aldığın dönemden beri böyle bir kronik sorun yaşadın ya da bu motorun bir kronik sorunu var mı? Yağ yakma haricinde.
yağ yakma harici ya yağ yakma hepsinde gözükmüyor. Mesela bunda yok.
Hı hı.
Onu daha henüz yaşamadım.
Arka bagajda yağla gezmiyoruz yani.
Yok ya henüz gezmiyoruz. <laughs> O alışkanlığımız henüz yok.
Maşallah diyelim.
<laughs> Aynen. Başka kronik motorda oksijen sensörü var. Oksijen sensörü özellikle soğuk havalarda hani motor lambasını yakıyor. Diyorsun ki ne yaptık, bir şey mi oldu acaba diyorsun.
Ne oldu?
Gidiyorsun oksijen sensörü alıyorsun yenisini. O da yapmaya başlıyor ve hani bir tane olmadığı için
Bu şu an kaçıncı sensör bizde yoksa bir kere mi oldu başına gelen?
bu şu an ikinci sensör. Yedekte de var. <laughs> Biz yağ yerine bunu taşıyoruz aynen.
Arıza ışığı yakıyor herhalde değil mi bu?
Aynen arıza şey yakıyor ama Türkiye'de daha hiç yakmadı. Hani 2 aydır buradayım. Henüz hiçbir şey yakmadı.
Havası suyu herhalde iyi geldi ülkenin.
Söndürdü. Aynen iyi geldi. Onu henüz yakmadı. Onun dışında mesela CD player'da kışın donuyor. CD changer var altıda. Kışın bildiğin CD donuyor. Ya bozuk çalıyor ya şey oluyor. Yine sıcak iklimde yine olmuyor.
Bunun herhalde en güzel çözümü şunu herhalde yok edip başka güncel CarPlay falan destekleyen bir teyp takmak.
Aynen aynen güncel ve aynen öyle.
Onun dışında torpidomuz yok.
Torpido yok. İlginç bir şekilde.
Sadece burada ufak böyle bir göz var.
Aynen. Evet o göz. Eskiden ilk versiyonlarda makyajsızlarda bardaklık var.
Makyajsızdan burada bardaklık da var.
Onlarda da burada orta konsolda bardaklık yoktu. Ona bir çözüm olarak aynen.
İki tane şey yapmışlar. Burada iki tane şey koyabiliyorsun. Orada tek vardı.
Aynen. Mesela Sağ kapı yeni versiyon. Onda da bardaklık var. Sol kapıda bardaklığımız yine eksik mesela. Yani ilk versiyonlarda bayağı bir bardaklık sıkıntısı var. Yer bölme sıkıntısı var. Bir de özellikle kabrio olunca daha da bagajını da bu sefer daralıyor.
Daralıyor.
Aynen. Kupede öyle bir sıkıntı da yok.
Bir de hazır bu konuya değinmişken aslında arabanın ağırlığından da bahsedebiliriz. Aslında ağır bir araba, hafif gibi dursa da
Ağırlığı evet, bayağı ağır bir araba. Yani merak ettim açıkçası niye bu kadar ağır diye. Arabanın hani alt takımı birçok modelde kullanılıyor günümüzde. İşte şey,
yani özel bu model için spor model olsun diye üretmemişler adamlar.
aynen adamlar şey hani motoru koymuş baba biz yaptık demiş. Keyfinizi alın zaten.
Motor zaten Infiniti'de var herhalde, değil mi? Bu motor muydu yoksa bir sonraki makyaja çıkan motor mu?
Yani Infiniti, yo, Infiniti G35'te var. Bu VQ35 bayağı bir şey de var. Renault'un böyle aile arabasında falan da var. 220-230 beygirlik versiyonu. Sonra Nissan mı Infiniti mi bilmiyorum tam. Murano mu öyle bir araba var.
Onunla da yine kullanılıyor bu.
Aynen onda da yine bu aynı motor var. Hatta alt takım da onunla aynıymış sanırsam. <laughs> Öyle yani öyle özel bir araba değil. Şey hani özellik bakımından konuşulursak tabii ki de başta videonun başında sorduğun gibi S2000 falan hiç baktın mı dedin. S2000'ler Almanya'da acayip şey. Piyasası pahalı. Hani 20 bin.
Yine pahalı derken çarpılmayalım. Yine Türkiye'deki gibi 400-500 bin TL değil.
Aa evet, yine çarpılmayalım. Aynen aynen. 350Z'nin Almanya piyasasına göre daha pahalı. Aynen. Mesela bu 10 bin 15 bin euro ise o 20 bin 30 bin civarı aralığında. Arabada tabii ayrı bir mühendislik yatıyor hani bana göre kişisel olarak. Orası
Bir de bu özellikle herhalde normal versiyona göre de bir 100 kilo daha ağır.
bu evet kabriyolarda bir kilo şeyi var. Problem.
Daha katı olsun diye tabii.
Arabanın genelinde de kilo şeyi var da aynen. Çünkü mesela kapılarımızda daha şey olsun diye B sütunumuz olmadığı için kapılarda da ekstra ağırlıklar var, şeyler var. Şasiyle bağlanan kapatıldığında.
Çünkü genelde böyle ringde gazlayan bu tarz 350Z görmüyoruz. Genelde BMW tercih ediyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Onda bir neden olabilir bu ağırlık sorunu.
Aynen öyle.
Top speed olarak kaç gördün Almanya'da?
Top speed Almanya'da 260 gördüm. Tabii Alman
Artık kesiyor mu elektronik yoksa
yok ki şeye denemedim. Pardon, denediğim top speed değildi. Ben maksimum <laughs> 260 gördüm. Hani daha bir kez aynen kesme şeyi görmedim, belirtisi görmedim.
daha giderdi. Bir tek herhalde tavandan ötürü rüzgar sesi herhalde ciddi artıyor, değil mi? Bu hızlarda.
Evet, tavandan ötürü ciddi artıyor. Bir de zaten <laughs> şu problem daha yeni yeni çıktı.
Uçmaya yer. <laughs>
Onu da bir halletmek lazım.
Bir de kabrio'da aslında şey var bunda. Tam otomatik değil. Yine sen elinle kapatıyorsun.
Aynen yine elimizle kilidi açıyoruz üstten.
Yarı otomatik diyebiliriz buna.
Aynen yarı otomatik bir nevi. Arabanın durması lazım. Hareket halindeyken kesinlikle açılmıyor. Frene basıp açılıyor zaten.
Düşük hızda bile gitmiyor değil mi? Açılmıyor.
Aynen düşük hızla bile gitmiyor. Frene basılmak zorunda.
İlla duracağız. Göstergeler de hoş burada. Tam böyle Japon tribi.
Evet, göstergeler hoş. Aynen akü voltajı, yağ basıncı var.
Burada da genel bir bilgi ekranı var. Hız göstergesi olabilir. Yakıt tüketimi, benzinin kaç kilometre daha gidebileceğini vesaire.
Direksiyondan mı ayarlıyorsun oradaki yazacağını?
Şu göstergenin sağ taraftaki tuştan ayarlıyoruz. Böyle değiştirilebiliyor. Derece de gösteriyor.
Bayağı fonksiyonel.
Mesela averaj kilometre aynen bayağı fonksiyonel. Buradan bu arada gösterge ortada 6600'e geldiği zaman şu an kırmızı ışık yanıp sönüyor göstergede. Bunu kendimiz manuel olarak arttırıp indirebiliyoruz.
Deviri sana artık vites atmanı söylüyor.
Aynen, çünkü aynen bu söylüyor. Yine değiştirmek bizim elimizde ama. Hani çünkü daha da çevirebiliyor ama bu maksimum şey, bu motorun maksimum verdiği güce göre hesaplanarak şey belirleniyor şeyler.
Daha aşağıda çekebilirsin. Hı hı. Bu motor mu en çok devir çeviriyor yoksa bundan sonraki mi?
Değerler. Yok, HR en çok çeviriyor. İlk motorlar 6200 de maksimum beygir gücünü alıyor. Bu 6600 ya da 6400 civarıydı.
Hı hı.
HR'larda da 7000 üstü olması lazım.
Arttırdılar.
Aynen, daha da artırdılar. Ya en çok çeviren HR. Zaten onda bunda şu an bizim 8000 maksimum, onda 9000 de var.
Hı hı. Hı. Kadranda da yanıp sönüyor galiba değil mi vites atman için?
Evet. Aynen orada yanıp sönüyor zaten.
Bugün yanlama görüntüleri de çekemedik zaten. Kışlık lastiklerimiz var.
Aynen, kışlık lastiklerimiz var.
Direkt parçalıyor.
<laughs> O da bir dahaki yaza kalsın diyelim.
İncelemede.
Aynen. Hem araba derli toparlanmış olur.
<laughs> Kabriyomuz açılmaz, uçuşa geçmez.
<laughs> Aynen. Kabriyomuz açılmaz. Jant düşünüyorum şu an. Beğenmeyen arkadaşlar olabilir. Ben de bir önceki sahibinden aldım. Evet, böyle aldım.
Hangi modelleri düşünüyorsun?
Hangi model? Ya genel olarak TE37 SL Volk Racing'in ya da RPF, NK'nin RPF modeli takıyorlar. Ben de RPF'yi çok beğeniyorum. Volk Racing'i de çok beğeniyorum T37 SL'e.
İkisinin arasında sadece fiyat farkı var değil mi?
Fiyat farkı çok büyük. Hani T37'ler 2500 euro civarı iken diğerini ikinci elden 1000 euroya kapatabiliyoruz. Tabii yine başta dediğim gibi hani özgün olsun diye aslında çok yanaşmıyorum bu tür. Çünkü her 350Z'lerde aynen aynı spek benzer.
Aynı spek.
Yani o yüzden jant önerileri falan aynen varsa yorumlarda belirtirlerse güzel olur.
Varsa yorumlarda da belirtebilir takipçiler.
Yüz olduk zaten.
<laughs> Şey uçmadan.
Yokuş aşağı dolunca aynen.
Onun dışında zaten bolca konuştuk.
Evet.
Yine merak edilen bir nokta varsa yorum şeklinde yazabilirler. Oradan yardımcı olur takipçiler ya da sana Instagram'dan ulaşabilirler.
Aynen cevaplarız. Aynen o da olabilir.
Onun dışında herhalde ekleyecek bir nokta kalmadı.
Kalmadı, hemen hemen atlattık.
Yavaştan videoyu da kapatabiliriz.
Aynen.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Oldukça gazlamaya çalıştık. 200 üstü çıkamadık sadece.
<laughs> Aynen.
Kabrio'dan dolayı uçacaktı.
Evet.
Onda belki Part 2 videosunda araba tam istediğin gibi olunca tekrar yaparız.
Aynen, seneye sözüm olsun, bir toparlayınca etrafını.
Hem bir yanlama sahneleri de ekleriz.
Aynen, onu da ekleyeceğiz. Lastiğimiz el vermediği için.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.